Bugün özellikle akşam saatlerine doğru e, giderek gündeme oturdu.
Hımm.
E, Kemal Kılıçdaroğlu davası. Biz de istersen hızlıca girelim. E, ilk izlenimlerin, davadan aldığın ilk izlenim nasıldı? Önce bir onu e, merak ettim. Sana sormak isterim.
Yani aslında Muratçım, davadan önce zaten başlamıştı bunun muhabbeti.
Sonra ben de yorum.
Yani geliyor, dava olacak, Kılıçdaroğlu, e, savunma hazırlıyor, mahkemeye gidecek ve benzeri gibi bu konuşulmuştu zaten. Aslında bunun heyecanı da, e, niye heyecanı diyorum? Çünkü bugünkü kitleyi görünce, e, oraya gelen yaklaşık benim tahminen, e, söylüyorum üç dört bin civarında bir insan vardı adliyenin önünde. Onları görünce çok da coşkulu bir, e, kitleydi. E, heyecanlı bir kitleydi, e, orada. O anlamda, yani coşkuyu o anlamda söylüyorum. E, o yüzden çok öncesinden bu başlamıştı, duygu olarak da, e, başlamıştı ve ne diyecek acaba Kılıçdaroğlu, nasıl bir savunma, e, yapacak, e, meselesi de önemliydi. E, o yüzden ilgi de çok büyük, e, oldu. Tabii bunun yani konu Kılıçdaroğlu olunca siyaseten de, e, taraflar, başka taraflar da var. Sadece bunun muhatabı davayı açan, e, Erdoğan değil. E, orada verdiği mesajlarla, e, çok önemli mesajlar var çünkü birazdan onu konuşabiliriz. E, o mesajlarla beraber, e, düşünüldüğünde Kılıçdaroğlu'nun yeniden sahaya döndüğünü, e, ve bunu da açıktan aslında o ben savunmayı biraz manifesto gibi, e, gördüm. Bir savunmadan daha çok yani savunma, e, içeriği olmasıyla beraber aynı zamanda gelecek döneme dair, e, yeniden kendisini hissettireceği ya da çizeceği yol haritasını çizdiği bir manifesto olarak da, e, gördüm açıkçası. Biraz da manifesto diye, e, bakıyorum Kılıçdaroğlu'nun, e, savunmasına. İçerik olarak da baktığın zaman Murat zaten şeyi görüyorsun. E, her cümle özenle, özellikle seçilmiş. Yani çok özenli seçilmiş. Çok dikkat edilmiş, üzerine çalışılmış, e, gerçekten. Zaten savunmanın sonunda da, e, ben devam edeceğim, e, diyen, e, sesini duyuyorsun, e, Kılıçdaroğlu'nun. Bunun hem parti içine yansıması olur, yani C H P içerisinde tartışmalara, e, yansıması, e, olur. Hem de genel olarak Türkiye'deki, e, Cumhur İttifakı'yla, e, başlayan, yani Cumhur İttifakı ve C H P arasında normalleşme olarak tarif edilen sürece çeşitli etkileri olacaktır, bir baskısı olacaktır diye düşünüyorum. E, o yüzden, e, bu heyecanı ve coşkuyu bence doğru da okumakta fayda var gelecek açısından. Çünkü talep eden, e, Kılıçdaroğlu'nun arkasında duran ve talep eden kitle gerçekten oldukça, e, coşkuluydu. Belki de yani o coşkuyu da şey gibi düşünmüyorum, organize edilmiş gibi düşünmüyorum bu arada. Yani öyle bir görüntü değil, gerçekten sahiplenen bir, e, görüntü var.
Bu görüntünün oluşmasında belki kurultay ve kurultay sonrasındaki sürecin etkileri de, e, olabilir. E, onu da belki konuşabiliriz. Onun da bir parça etkisi, bir parça demeyeyim hatta büyük etkisi, e, var, e, gibi geliyor bana. Özgür Özel'in oraya gitmesi ayrı bir siyasi mesaj. E, Mithat Sancar'ın eski DEM Parti eş genel başkanı, Yeşil Sol Parti, Yeşil Parti'ydi galiba, Yeşiller Partisi miydi? Bir önceki, DEM'den önce. E, Mithat Sancar'ın orada olması da önemli bir, e, durumdu. Hatta yan yana Özgür Özel'le beraber. Bunlar önemli, e, mesajlar. Şöyle küçümsenecek mesajlar değil açıkçası.
Ee, şimdi ben görüntüleri izleyebildiğim kadarıyla e, ve aldığım duyumlara göre de zaten Cumhuriyet Halk Partisi organize bir, yani örgütlerini organize ederek oraya gitmedi. Dolayısıyla e, herhangi bir e, haklı bulunan, desteklenilen duygudaşlık e, hissiyle e, bir e, bağ olan bir yurttaşa sahip çıkmaya gider gibi bir kitle gitmişti.
Hı.
Yani e, Kemal Bey e, çok uzun süre C H P Genel Başkanlığı yapmasının yanı sıra Türkiye'de yürüyüşüyle de birlikte, adalet yürüyüşüyle de birlikte aslında e, başka bir e, ne diyelim, başka bir siyaset yapma tarzını da zorlayan işler yapmıştı ve bunlar e, epey de etki e, uyandırmıştı.
Hı hı.
Yani e, dolayısıyla e, pek çok insanın farklı siyasi e, görüşlere sahip olsa dahi e, ya da C H P içerisinde farklı konumlanışlarda olsa dahi e, hak, hukuk, adalet sloganında olduğu gibi adalet e, isteğiyle Kemal Bey'in yanında oldular. E, bunun kendisinin bile bence Türkiye için çok olumlu bir şey olduğunu söylemek gerekir. E, ama bir yandan da şunu e, böyle hani bu davayı değerlendirirken bir yandan da aslında zihnimin arkasında şöyle bir şey var. Yani Türkiye'de çok fazla hukuksuzluk, çok fazla hak ihlali var.
Hı.
Genelde tepki gösteriliyor ve sonra e, bir sonuç alınmıyor. E, ve şimdi e, benim düşünceme göre aslında yerel seçimlerden sonra e, AK Parti ve M H P ittifakı ikinci konuma düştü ve C H P e, diğer muhalefetle birlikte birinci hale geldi Türkiye'de e, aldıkları oy sayısı ve e, kazanılan belediyeler açısından.
Hı hı.
Şimdi e, Kemal'le, e, sevgili Kemal Bozkurt'la e, ortak yayınımızda da e, Fikir Penceresi'nde de pazartesi günleri konuşuyoruz. E, sanki şöyle bir şey var. İktidar ve iktidar çevreleri ve saray e, aslında sandıkta kaybettiğini hukuk eliyle, yani e, yönlendirdiği hukuk eliyle ve e, biraz da aslında gayrimeşru bir şekilde bastırmaya çalışıyor gibi geliyor. Yani ben bütün bu davaları, bütün bu e, yönelimleri aslında sandıkta kaybedilen e, meşruiyetin yeniden kazanılması için e, önce rakiplerini zayıflatma, rakiplerini e, yasa dışı ilan etme e, girişimi gibi görüyorum. Yani aslında kayyumlar, yasaklama e, tehditleri, yasaklar, işte e, belediyelerin bütçelerine el konulması gibi pek çok şeyin toplamı bir aslında kayyum rejimi, kayyum dönemi e, gibi geliyor bana. E, burada da aslında muhalefetin çok haklı olmasına rağmen, çok güçlü olmasına rağmen, toplumdan da destek alıyor olmasına rağmen bunu yeterince göğüsleyemediğini düşünüyorum. Sen e, bu tespitime ve bu düşünceme e, nasıl bir değerlendirme sunmak istersin abi?
Hı. Buna katılırım. Sen doğru bir tarif yaptın. Eee, bir tek şeyde belki seninle farklılaşabilirim. Eee, burada aslında hukuk yoluyla, eee, aktörlerin önüne geçme, cezalandırma, onun önüne geçmeden daha çok, eee, bu var tabii ki, eee, bu kesinlikle var. Ama bence asıl olarak da C H P'nin içerisine oynayan, C H P'nin içerisinde siyaset yapan bir aklın da, eee, burada yansımasını, eee, görebiliriz. Eee, çünkü biliyorsun bir yandan İmamoğlu'na açılmış bir dava var. Eee, arkasından Kılıçdaroğlu'na açılan bu davayı gördük. Daha öncesinde eski İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu biliyorsun cezalı duruma düşürüldü. Eee, ve beş yıl galiba yanlış hatırlamıyorsam siyaset yasağı, eee, geldi kendisine. Doğal olarak burada, e, C H P içerisinde de çeşitli hamleler yapıyor diye düşünebiliriz. E, şimdi ben bunu söyleyince şimdi Kılıçdaroğlu'na yakın olan isimler belki çok tepki gösterecekler. Ne alakası var diyecekler. İmamoğlu'na yakın olanlar ya ne alakası var gibi bir şey, e, söyleyebilir. Ama burada ortak bir şey görmek lazım. İktidar aslında burada C H P'nin içerisine bir, e, oyun kuruyor. E, C H P'nin içerisindeki aktörleri görüyor. Onlar arasındaki uy-, uyuşmazlıkları, e, görüyor ve uyuşmazlıkları çeşitli yollarla, e, hamlelerle hem büyütüyor, kimi zaman küçültüyor, kimi zaman büyütüyor, kimi zaman birini öne çıkarıyor, kimi zaman öbürünü öne çıkarıyor. Böylece C H P içerisinde bir dalgalanma, sürekli bir dalgalanma, e, yaratıyor. Burada tek fark olarak, e, Kılıçdaroğlu açısından söyleyeyim. Kılıçdaroğlu daha çok siyasette birleştiren bir aktördü. E, altılı masa meselesi de, yani ittifak meselesi de öyleydi. Bu altılı masa meselesi de onunla ilgiliydi. Birleştirmeyi seven birisi Kılıçdaroğlu. E, toplumun farklı kesimlerini, e, birleştirmeyi seven birisi. C H P'nin içerisinde farklı yaklaşımları kendi içerisinde birleştiren de bir isimdi. Ve kendisi gittikten sonra, yani kurultayı kaybettikten sonra aslında dikkat edersen o altılı ittifak da dağıldı. Hatta parti içerisinde farklı, e, kesimler oluşmaya başladı. Yani aktörler üzerinden farklı kesimler oluşmaya başladı ve Özgür Özel maalesef bunu toparlayabilen bir lider pozisyonu ya da pozu vermedi. E, hala da vermiyor, e, maalesef. E, doğal olarak ben burada biraz iktidarın hamle yaptığını, bu özellikle, e, davalar yoluyla da biraz bunu kaşıdığını, büyüttüğünü, e, üzerinde oynadığını bir biçimiyle düşünüyorum. Tabii bir yanı hukuk üzerinden şey yapmak, engellemeye çalışmak, onu bir sopa gibi tutuyor, e, elinde. Ama bir yandan da işte biraz Kılıçdaroğlu'nu ön plana çıkarıyor. Bir bakıyorsun biraz İmamoğlu ön plana çık-, çıkıyor. Bir bakıyorsun Mansur çıkmaya başlıyor bir süre sonra. Ya da onlar hamleler yapmaya başlıyorlar birisi öne çıkınca. Şöyle olur ya, biri tetiklersin, sonra diğerini de tetiklemiş olursun aslında. Biraz